Sondan 2 haftada sizlere yenilik yönetimi bahsedeceğiz. Oslo Klavuzu ışığında TÜBİTAK tarafından hazırlanan güzel bir sunum var. Bu yenilik çeşitleri, yenilik yönetimi ile ilgili olarak. Bu anlamda baktığınız zaman öncelikle bu dersimizde sizin öğrenme çıktıları olarak yenilik kavramını tanımlayabilecek, yenilik çeşitlerini açıklayabilecek ve yenilik çeşitlerine örnek verebilecek, yenilik faaliyetlerinin, yenilikle ilgili firmaların neler olduğunu açıklayabilecek bir duruma gelmeniz bekleniyor bu dersin sonunda. Özellikle 2000'li yılların başına yapılan ve sonradan da 2013'te de güncellenen kararlar çerçevesinde bu daha önceden yenilikle ilgili kavramlar, Ar-Ge, teknoloji gibi belli kavramlar var. Bunlar dikkate alındı ve Oslo kararları çerçevesinde, Oslo'da yapılan yani kararlar çerçevesinde OECD bir kılavuz oluşturdu ve bu kılavuzu da güncelledi. Ve bunun diğer güncel versiyonları da var ya da internetten de bunlara ulaşabilirsiniz. Burada güzel kavramlar var. İşte bu kılavuzda özellikle işte Ar-Ge, yenilik, patent ve işte değişik bu konularla bilim teknolojiyle ilgili personellerle ilgili kılavuzlar oluşturuldu. İşte 92'de ilk baskısı çıkıyor. Daha sonraki yıllarda bunlar değiştiriliyor. Dediğim gibi 2013'te de tekrar yeniliyor. Ama bizim için önemli olan özellikle buradaki yenilik tanımı. Yani biz şeyden de hatırlarsınız, tanımsal yayın ve haberleşme derslerinden biz yenilikle ilgili olarak farklı tanımlar yapılıyor ve boyutlarından da bahsedilmişti ama burada bahsettiğimiz yani o kurul kararlarıyla oluşturulan yenilikte burada da gördüğünüz için gibi kavram bu şekilde bir çerçeve oturtulmuş ve kabul edilmiş. Buna göre bir yenilik işletme içi uygulamalarda ve iş yeri organizasyonlarında veya dış ilişkilerde yeni veya önemli derecede iyileştirilmiş bir ürün ki mal veya hizmet olabilir bu veya süreç, yeni bir pazarlama yöntemi ya da yeni bir organizasyonel yöntemin gerçekleştirilmesi diye çerçeve oluşturulmuş. Bu anlamda baktığınız zaman yeniliğin hem işletmenin kendi içinde hem de işletmenin diğer işletmelerle ilişkilerinde olabileceğini, bununla ilgili olarak da hem yeni yani icat dediğimiz, kimsenin daha önceden ortaya koymadığı yani buluş dediğimiz bir şey ya da daha önceden var olan bir şeyin keşfedilmesiyle olabilir. Buna da keşif diyoruz. Bunun tamamen icat olarak kimsenin bilmediği yeni olması ya da mevcutları önemli derecede iyileştirilmiş Bir ürün, süreç, pazarlama yöntemi ya da organizasyon yönteminden bahsediyor. Tanım aslında bir ölçüde, yani bir ölçüde değil, büyük ölçüde doğrudan yeniliğin çeşitlerini de bize burada ortaya koymuş oluyor. O anlamda baktığın zaman yani bir ürün yeniliği, süreç yeniliği, pazarlama yeniliği, organizasyon yeniliği gibi buradan yenilik çeşitlerini söylemek mümkün ama bunun dışında farklı yenilik çeşitleri de var. Özellikle dersin başından beri üzerinde çok durduğumuz iş modeli yeniliği var, değil mi? İş modeline dayalı yenilikler ki günümüzde en çok bunlardan bahsediliyor. Bir ölçüde organizasyon yenilikleri olarak da ifade edilebilecek bir kısım. Peki, o anlamda baktığın zaman demek ki ürün yeniliği, bu ürün bir mal ya da hizmet olabilir. Hani İngilizce'de goods dedikleri mal ya da hizmet olabilir. Yani mevcut özellikleri veya öngörülen kullanımlarına göre yeni ya da önemli derecede iyileştirilmiş bir mal ya da hizmetin ortaya konulmasını ifade ediyor. Yani bunun bir ürün yeniliği sayılabilmesi için ya yeni olacak, yani bir buluş olacak kimsenin bilmediği, ya da mevcutun önemli derecede iyileştirilmesi gerekiyor. O anlamda da bir ürün dediğimiz zaman bir mal ya da hizmeti, yani elle tutulduğu bir mal ya da işte hizmeti de dikkate alıyor. İşte bu anlamda teknik özellikleri, bileşenleri, malzemelerde birleştirilmiş yazılımda kullanıcıya kolaylığı ve diğer işlevsel özellikleri önemli derecede iyileştirilmiş mal ya da hizmetleri ifade ediyor. Nedir bunlar? Mesela baktığınız zaman işte ürün dediğiniz zaman mal ya da hizmetlerden oluşabilir. Yeni olacak ya da önemli derecede iyileştirecek. Bunları örnek olarak da baktığımız zaman mesela eskiden tabii bu bakılmış işte bir MP3 vardı. Tabii bunlar bitti artık. Formatları falan da değişti. Dörtler videoydu. Günümüzde formatların hepsi değişti. Ama artık hepsi de ne oldu? İsviçre çakısı gibi cep telefonunun içine girdi. Yine iyileştirilmiş özellikler taşıyan malzemeler. Özellikle bunu tekstilde çok gördük, değil mi? Malzemeler, yani geri dönüştürülmüş malzemeler mesela işte pet şişelerden yapılmış. Hem çevreyi koruyor bunlar. Hem böyle şeyler dayanıklılar. İşte ne bileyim terleyince üzerinde nemi tutmuyor, çabuk kuruyor, işte nefes alabiliyor, ne bileyim işte dayanıklı, işte kırışmıyor gibi gibi bir sürü şeyleri var, değil mi? O anlamda yine cep telefonlarındaki baktığımız zaman özelliklere, kameralar, hatta geçen bir şeyde gördüm teknoloji programında. Yani bir pul gibi serçe parmağınızın tırnağı kadar bir şey var. Onu normal kameranıza yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Cep telefonunuz bir anda mikroskop oluyor. Yani bu kadar gelişti, öyle bir lens takıyorsunuz, öyle şeyler var. İşte neler olabilir burada, neler olabileceği ya da nelerin olamayacağı ürün olarak, hizmet olarak eski tabii örnekler var burada verilmiş. Ya da nelerin de olamayacağı da burada ortaya konulmuş. Yani küçük düzeltmeler, küçük işte yenileştirmeler, güncellemelerin de bu şekilde olmayacağından bahsediliyor.
Gelelim ikinci tür yeniliklere, süreç yeniliği olarak ifade ediliyor. Yani süreç yeniliği de yeni veya önemli derecede iyileştirilmiş bir üretim veya teslimat yönteminin gerçekleştirilmesini ifade ediyor. Ki bu biraz da şeyle de işte organizasyon, pazarlama, süreç yenilikleri biraz onlarla da ilişkili, bazen de karıştırılabiliyor. İşte yeni teknikler, teçhizatlar, yazılımlarda önemli derecedeki değişiklikler ya da tamamen icat dediğimiz, buluş dediğimiz hiç olmayan bir şeyin ortaya konulması önemli. Şimdi bir üretim veya teslimat maliyetlerini azaltmak, kaliteyi arttırmak, işte yeni ya da önemli derecede iyileştirilmiş ürün üretmek ya da teslim etmek önemli. O anlamda baktığın zaman bu hem ürünlerin üretim sürecinde hem bunların sınıflandırılması, paketlenmesi, depolandırılması ve işte tedarik dediğimiz zaman hem ürünün girdi olarak alınması hem de ürünün yarı mamul ya da tam mamul olduktan sonra bunların lojistiğiyle ilgili süreçlerde yapılan etkinlikler. Zaten yenilik dediğiniz zaman ya da girişimcilik dediğiniz zaman neydi? Hep şeyden bahsettik size. Dedi ki bir değer yaratma. Bu değer yaratma da hep bir verimlilik, etkinlik ya da organizasyonel anlamda baktığın zaman bir süreç anlamında yani bir sinerjiyi ortaya koyması gerekiyor. İşte bir mal ya da hizmet üretmek amacıyla kullanılan teknikler, teçhizatlar, yazılımı bunların hepsini kapsıyor. Ve bu süreçte daha etkin, daha verimli, değil mi? Daha iyi bir organizasyon. Yani bir üretim sürecini düşünün. Bunun bir sürü aşamaları var. Bu aşamaların mesela daha hızlı olması, maliyetlerin düşmesi, değil mi? Kişilerin verimliliğini arttırılması, otomasyonun artması, bütün bunlar süreçlerle ilgili bir şey. Sadece üretim değil, aynı zamanda bu işin dediğim gibi üretim sonrası depolanmasından tutun da müşteriye ulaştırılmasına kadar geçen süreçler ki bu birazdan da göreceğimiz gibi pazarlama, organizasyon yenilikleriyle de karıştırılabiliyor. Mesela nedir bunlarla ilgili? İşte otomatik ambalajlama, bilgisayar destekli ürün geliştirme, baskı süreçleri, dijitalleştirme, bütün bunlara örnek. Ya da teslim ya da operasyon anlamında işte bunların otomatik bilgisayarlar aracılığıyla yapılması, envanterlerin tutulması, işte azaldığı zaman bunların yerine konulması, tekrar bunların otomatik muhasebe kayıtlarının tutulması gibi gibi bütün bunlar da buna örnek. Peki olmayanlar ne olur? İşte küçük çaplı değişikliklerde ne olmuyor? Yani zaten var olan ama çok fazla bir yenilik getirmeyen şeyler de yenilik olarak kabul edilmiyor. Gelelim pazarlama yeniliği. Pazarlama hepinizin bildiği gibi daha ürün üretilmeden önce başlıyor ve üretim satıştan sonra da devam eden dinamik ve döngüsel bir süreci ifade ediyordu. Yani pazarlama üretimi de ihtiva eder, depolanması lojistiğini de ifade eder, satışı da ifade eder, satış sonrası hizmetleri de ifade eder. Bu uzun bir süreç aslında. İşte bu pazarlama yeniliği de ürünün tasarımından ambalajlanmasına, konum piyasada pazarda konumlandırılmasına, yani tanıtımına ki bu pazarlama karması diyoruz biz bunları, 4P dediğimiz. Bütün bunları ifade ediyor ki bunda fiyat da var. Bütün burada yeni veya önemli derecede geliştirilmiş, değiştirilmiş pazarlama yöntemleri ki pazarlama yöntemleri dediğiniz zaman sadece satışla sınırlı olan bir kısmı ifade etmiyor. Yani üreticiyle tüketicinin mal ve hizmetleri işte para karşılığında takas ettiği, alışverişin yapıldığı dönem değil bu baktığınız zaman özellikle de işte satışı geliştirmeye yönelik faaliyetlerle ilgilendiren bir sürü pazarlama yöntemi var. Peki bakalım, yani tasarım, ambalajlamadan, konumlandırmadan, fiyatlandırmadan ve promosyona kadar baktığınız zaman yani aynı pazarlamanın 4P'sinde olan baktığınız zaman işte price, product, promotion değil mi? Baktığınız zaman bütün bunları da ifade eden önemli derecede değiştirilmiş unsurlar. Peki neler kapsamlıyor? Küçük ölçüdeki değişiklikler de pazarlamada yenilik olarak ifade edilmiyor. Peki organizasyonda yenilik nasıl ifade ediliyor? Yani bir organizasyonel yenilikte bir firmanın ticari uygulamalarında, iş yeri organizasyonlarında, iş ilişkilerinde yeni organizasyonel yöntem uygulamaları. Yani bu anlamda baktığınız zaman bir organizasyon, yani bir kurum ya da bir şirket, ne dersiniz, bir firma, bunun hem o kendi iç organizasyonunda yenilik yapması. Yani diyelim ki çok katmanlı, çok farklı branşları vardır, değil mi? Bunları azaltabilir, katmanı azaltabilir. Yani daha dikeyden daha yatay bir iletişim tarzına geçebilir. Ya da olmayan yeni bir departmanını koyabilir. Yani der ki işte biz ortada merkeze işte şeyi koyacağız, yönetim birimini koyacağız. Ya da hiç olmayan insan kaynakları birimini biz ilave edeceğiz derse bu organizasyonel bir yenilik olabilir. Ama bu sadece firmanın kendi iç organizasyonunu değil, aynı zamanda o firmanın ya da kuruluşun diğer firmalarla olan ilişkilerini de ifade ediyor. O anlamda baktığınız zaman hem içinde hem de dışında olan yenilikleri ifade eden bir şey. Neler olabilir? İşte ticari uygulamalarda olabilir. Yani kendi üretmek yerine birine yaptırabilir mesela. İşte kendi depolamak yerine birine depolatabilir. Kendi satış yapmak yerine birine yaptırabilir. Yani Lego gibi böyle baktığın zaman modül modül bunlar olabilir. İşte firma faaliyetlerinin için entegre bir sistem oluşturabilir. Dediğim gibi dış ilişkilerinde baktığınız zaman o ortaklarıyla bir işler yapabilir. Tedarikçisini değiştirebilir. Yurt dışı tedarikçiler bulabilir. Diğer rakip olan firmalarla anlaşmaya gidebilir, değil mi? Bütün bunlar bir yenilik olabilir. Yani çünkü özellikle 90'lı yıllardan sonra bu oyun teorisiyle birlikte, kazan kazanla birlikte insanlar rekabet edip birbirlerini öldürmekten ya da yok etmektense piyasada birlikte büyüyelim, gelişelim, pazarı büyütelim gibi anlayışlara da gidildi. Olmayan durumlar nelerdir? Bunlar da daha az küçük, küçük çaplı yapılan değişikliklerde organizasyon olarak bir yenilik olarak ifade edilmiyor. Peki.
Gelelim yenilik faaliyeti. Yenilik faaliyeti dediğimiz zaman araştırma ve deneysel geliştirme dedikleri, yani biz Ar-Ge olarak ifade ediyoruz bunu. Bu firma içi olabilir. Yani temel araştırma dahil bir işletme tarafından yürütülen tüm Ar-Ge faaliyetleri bize firma içindeki Ar-Ge faaliyetlerini ifade ediyor. Firma dışındaki yani harici Ar-Ge faaliyetleri de herhangi bir kamu veya özel araştırma kurumlarından ya da diğer teşebbüslerden Ar-Ge hizmetinin satın alınması şeklinde olabilir. Yani o ürünü ya da o hizmeti tutup ne yapabilir? Başka birinden alabilir. Şimdi bu niye önemli? Yenilik yapamayan, geliştiremeyen, kendini değiştiremeyen firmalar maalesef bu değişen koşullarda yok olmaya mahkumlar. Böyle sıkıntıları var. Bu tür durumlarda da sürekli olarak ürün yelpazenizi, hizmet yelpazenizi geliştirmeniz lazım. Yani bu faaliyet anlamında, sadece ürün anlamında değil, pazarlama anlamında, organizasyon anlamında, ilişkiler anlamında yapmanız lazım. Eğer bir ürün ya da hizmeti de ortaya koyuyorsanız hem bunun dizayn edilmesi hem de ortaya konulması anlamında baktığımızda da bu da çok büyük önem taşıyor. Buna bir yatırım yapmanız lazım. Yani Ar-Ge dediğimiz yatırım işi. Aslında bu şöyle ifade ediliyor. Yani teknoloji ya da araştırma geliştirme ya da yenilik üretme işi dediğimiz zaman paranın bilgiye dönüştürülmüş hali. Yani bir sermaye koyuyorsunuz ve oradan bir bilgi, bir teknoloji, o bir araştırma sonucu ortaya koyuyorsunuz. Peki bu çıkan bilgiyi de paraya dönüştürme işi de girişimcilik oluyor o anlamda baktığımız zaman. Yani işin fikri boyutu daha çok yaratıcılığınızla ilgili bu faaliyetlerde. Sonra bunlarla birlikte bir ürün geliştirip işte prototipini ortaya koyup bunları araştırarak bir ürüne ya da hizmete dönüştürüyorsunuz. Bu da bir yenilik oluyor. Yani paranızı, sermayenizi bu ürünleri, teknoloji geliştirmek için kullanıyorsunuz yaratıcılığınızla birlikte. Bu bir yenilik oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yenilik. Ama bu yenilik, yani bu para sonucunda bilgi üretiyorsunuz. Elde ettiğiniz bu bilgi, yani teknolojiyi de bunu pazarladığınız anda o işte girişimcilik oluyor arkadaşlar. Böyle de bir ilişkisi var. Tekrar etmiş olalım daha önceden derslerimizde. İşte ürün ve süreç yenilikleri için yapılan faaliyetler var. İşte diğer dış bilgi edinilmesi, özellikle de patent kullanım haklarının alınması ya da patentsiz icatlar varsa bunların patentlenmesi ya da yapabilme bilgisi, know-how dediğimiz ve diğer bilgi türlerinin edinilmesi, değil mi? Bunlar bu faaliyetler içerisinde. Yine makine, teçhizat, diğer sermaye mallarını edinmek, gelişmiş makineler, bilgisayar donanımları, yazılımlar, arsa, bina, bütün bunları edinmek de yine ürün ve süreç yenilikleri için bir faaliyet.
Yine bu yenilikler için diğer hazırlıklar yapmak, yani Ar-Ge'ye dahil edilmemiş bulunan yeni ürünler, bu mal ya da hizmet olabilir. Üretim süreçleri, teslim yöntemleri, planlama, test etme, prototip geliştirme, değil mi? Bütün bunların geliştirme süreçleri, gerçekleştirme süreçleri de yine bu ürün ve süreç yenilikleriyle ilgili faaliyetler içerisinde yer alıyor. Daha sonra bunlar yapıldıktan sonra ürün yenilikleri için pazarla ilgili hazırlıklar, yani yeni ve önemli derecede iyileştirilmiş mal ve hizmetlerin pazara sunulmasında ve farklı pazarlama yöntemlerinin ortaya konulmasına önem taşıyor. Yine bunlarla ilgili geliştirmeyle ilgili olan süreçlerin eğitimi, yani gerek Ar-Ge ile ilgili personel eğitimi, gerekse çıkan ürünlerin nasıl seri üretime geçtikten sonra firma içerisinde üretimiyle ilgili insanların yeni süreçleri, yeni üretim modellerine alıştırması için eğitimler ve aynı zamanda da diğer insanlarla yapılan ilişkilerdeki süreçlerde eğitimlerin planlanması, organizasyon önem taşıyor. Pazarlama yenilikleri, organizasyon yenilikleri için faaliyetlere baktığınız zaman planlama yenilikleri için hazırlıklar olabilir. Yeni pazarlama yöntemlerinin geliştirilmesi ve gerçekleştirilmesi için faaliyetler ya da organizasyonel yenilikler için hazırlıklar da yine organizasyon yöntemlerinin planlanması, gerçekleştirilmesi için üstlenilen faaliyetler şeklinde olabilir. Peki bunlarla ilgili tabii harcamalar var. İşte diyoruz ya zaten kazanılan paranın, yani sermayenin bir kısmı o Ar-Ge'ye yatırılacak ki o Ar-Ge sayesinde yeni ürün, yeni hizmetler ortaya konulabilecek, ürün gamı, ürün yelpazesi geliştirilecek ve böylelikle de piyasadaki rekabet gücü arttırılabilecek. Ve bunlar yapılırken de belki de mevcut ürünleri daha işte maliyetini düşürmek, kalitesini arttırmak ya da üretim sürecini hızlandırmak, zamandan tasarruf etmek, personelden tasarruf etmek, iş gücünden gibi bütün bunlar önem taşıyor. İşte burada en önemli unsurlar iş gücü maliyetleri baktığınız zaman, yani o anlamda sadece çalışanlar, yani işçiler değil, üretenler aynı zamanda memur dediğimiz beyaz yakalıların da ilgili şeyleri var. Yine diğer cari faaliyetler de bu faaliyetleri desteklemek için kullanılan sermaye harcanması, alet ekipman alınması, bu tür şeylerde maliyetler olabilecek. Bu yine iş yerini büyütmek, yine şeylerle ilgili olarak arazi, bina, alet, ekipman, bilgisayar yazılımı gibi bu tür sermaye harcamaları olacak. Yine mevcut malların ya da alınacak olan alet, ekipmanların bir amortismanı söz konusu olacak. Amortisman dediğiniz zaman da işte bu özellikle de alet, ekipmanların, makinaların yıpranma payları. Çünkü belli bir süre sonra ne olacak? İşte atıyorum 20 yıl sonra bu baktığınız zaman işte modası geçecek, belki de daha iyileri çıkacak. Her yıl sizi bu bir amortisman ayıracaksınız. Yani belli bir pay ayıracaksınız ki ekonomik ömrü boyunca belli bir payı ayıracaksınız ki o ekonomik ömrünü doldurduğu zaman onun yerisine daha iyisini koyabilirsiniz. Yoksa alet, ekipman bittiği zaman biter. Maliyetlere bunu dahil etmezseniz, amortisman payını ayırmazsanız 20 yıl sonra demode kalıp ondan sonra o aleti de yerine koyamayabilirsiniz. Demek ki bütün maliyetler de dikkate alınacak. İşte Bu anlamda baktığınız zaman önemli unsurlar. Biz dersimizde arkadaşlar bu OECD'nin almış olduğu kararlar ve farklı kılavuzlar hakkında size bilgi verdik. Yenilik tanımını size verdik ki bu yenilik tanımı yenilik çeşitlerini de ürün, süreç ve pazarlama yeniliği, organizasyon yeniliği olarak ortaya koydu. Yenilik faaliyeti ve yenilikle ilgili harcamaların neler olduğunu da anlatmış olduk sevgili arkadaşlar. Yeniliklerle ilgili söyleyeceklerimiz tanımlarla ilgili şimdilik.